Hepinize arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber yepyeni bir Dream League'da transfer yapacağız. Kim yapacağız? Mükemmel birisi. Benim en sevdiğim futbolcu Barcelona'da. Önceki videoda Messi'yi almıştık. Bu sefer yine Barcelona'dan en sevdiğim futbolcuyu alacağız. Hadi göstereyim. Tabii ki de Neymar Junior'ı alacağız. Şu an 2128 liramız var. Neymar 2120 lira. 8 altınımız kalacak, liramız kalacak. Ama değer mi? Değer. Niye Neymar alıyor? Onun yerine git Zlatan'ı al, Eder'ı al falan diyebilirsiniz. Ya da bu parayla hem Isco hem Mascherano'yu al falan filan dersiniz ama Neymar Junior. Hep bunu istiyordum. İnşallah satılık olur da alırım diyordum. Ve oldu, alacağım. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Aldık. Neymar Junior. Hemen takım yönetimine bakıyoruz. Ve Neymar Junior de Souza gelmiş. Hemen Lens'i yerine alalım. Ve Messi ile şekil bir yer değiştirelim. Hemen şuradan yeni bir defans değiştirelim şöyle bir solla. O zaman hemen Doktorla Flores'u çıkartalım. Ve şimdi maça geçelim. Boom. Arnahım'la oynuyoruz. O şu an bayağı iyi takım. Mükemmel hatta. Arnahım'ın stadı burası. Bolu Spor, Santos falan yazıyorlar.
Ve maç başlıyor. Arnahımda. Hadi. Neymar. İşte bu. İlk defa topla buluşuyor. Vay be. Hadi be. İşte bu. Hata yaptık. Arkadaşlar bir dahaki transferimiz şey olacak. Defans. Çünkü defansta sadece Peters'ı ah be. Kaybettik. Defans da güzel olursa belki defans almam. Ya orta saha alırım. Neymar. Neymar. Hadi be. Hadi Neymar. Açıkçası şu an Neymar'la bir şeyler yapmak istiyorum. Ne bileyim şu hareket. Allah hareket yapamadım. Neymar. Mesela bu hareketi. Uf. Gitti Neymar. Flores. Ah be. Yeter ya. Andre Santos. Hadi be. Gireydi iyiydi. Biz de bu arada 3 yıldız olmuşuz. Bu oyunla 5 yıldıza kadar oynamayı düşünüyorum açıkçası. Neymar. Neymar. Neymar'dan harika bir çalım. Ah be. Neymar. Aldı. Neymar. Harika bir çalım daha. Uf.
Hadi Peters, işte bu. La. Ama şu an o kadar Neymar'ın üzerine oynamak istemiyorum açıkçası. Çünkü berabere durum. Koş adam. Totti. Messi. Messi geçti Messi. Totti. Gol be. Gol be. Muslera'ya bak. Messi burada geçti. Burada geçti. Sonra kaleciyi geçemedi ama Totti burada tamamladı. Bam bam. Totti'yi çıkartmak istiyorum. Andre Santos da. Ve Koke'yi çıkartayım ya. Ve oyuna devam edelim. Messi işte bu adam. Ya Messi bak adam dedik, bağrımıza bastık. Abi ne biçim çalındı bu ama ya. Hadi be. Kendi Neymar'a. Neymar. Neymar ve gol. Neymar Junior ilk maçında golünü atmayı başardı. Sakallara bak ya. Hadi işte bu. Neymar. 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 Ya penaltı ya. Neymar. Neymar. Hadi be. Korner.
Arkadaşlar ada baskına uğradım. Neymar maçın adamı oldu. İşte bu. İşte bu. Yes. Bak taraftarlar bile diyor. Defans kapsamı kötü diye. Hemen şuradan devam edelim. David Alaba var. Güzel defans olarak. Victor Lorio var. Defans. Sagla Verekto var. Evet arkadaşlar, o zaman bölümümüzü de burada sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.